Bültenin başında aktarmıştık, altı muhalefet lideri ilk kez bir masa etrafında bir araya gelecekler diye. Şimdi Çankaya Belediyesi'ne ait Ahlatlıbel tesislerinde bizi bekleyen Beril Özkan'a dönüyoruz karşımda. Ee, ve görüyorum liderler e, herhalde toplantı öncesinde bu kareyi, fotoğraf karesini verdiler. E, herkes zamanında yetişti mi Beril? E, bu, bu kareden sen neler okuyorsun? Şu anda e, toplantı devam ediyor sanırım, seni dinleyelim.
Hı hı. Evet, ilk fotoğraf paylaşıldı. Bizim de telefon ekranımıza düştü. Öncelikle şunu hatırlatarak başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu toplantının öncesinde e, tartıştıkları tek konu kim nereye oturacak, ne düzenine göre oturacak diye e, bir eleştiride bulunmuştu. Yuvarlak bir masa etrafında bir kare gelmedi önümüze. Liderler e, sanıyorum e, hiçbir e, şey gözetilmeden yan yana durmuşlar. E, biz öyle anlıyoruz. Çünkü e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi hep ön plana çıkıyordu. O ortada oturulacak deniyordu. Ama bizim elimize gelen karede Kemal Kılıçdaroğlu en kenarda, Gültekin Uysal var diğer kenarda. E, Temel Karamollaoğlu, Meral Akşener, Davutoğlu ve Babacan yan yana birlikteler. E, gelme sıraları da aslında Kemal Kılıçdaroğlu zaten yarım saat erkenden gelmişti, misafirlerini beklemeye başlamıştı. Hemen sonrasında Davutoğlu geldi, daha sonra Gültekin Uysal geldi, sonra Meral Akşener İYİ Parti lideri geldi. Daha sonrasında Ali Babacan ve en sonunda birkaç dakika gecikmeyle saat on yedi geçiyordu. on dokuz on yedide de Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu geldi. E, yuvarlak masayı göremiyoruz ama menüde ne var, akşam yemeğinde ne var onu biliyoruz. Çorba olacak, e, güveç olacak, e, zeytinyağlı enginar olacak, salata olacak ve kab-, e, ayva tatlısı olacak. E, az yemek tercih etmişler. Kemal Kılıçdaroğlu menünün az olmasını istemiş. Liderler şu anda görüşmeye başladılar. Ne kadar süreceğini ise bilemiyoruz. Uzun bir toplantı olacağı söyleniyor. E, zira masadaki konular çok önemli. İlk başlık güçlendirilmiş parlamenter sistemi, mutabık kılınan parlamenter sistemi, ama sonrasında biz biliyoruz ki özellikle ekonomi başta olmak üzere diğer gündem maddeleri olacak.
Evet.
Bir açıklama beklemiyoruz ama şunu da ekleyip sözü tekrar size bırakalım. Bu ilk toplantı ama son olmayacak deniliyor. Altı lideri bundan sonra sık sık yan yana ve bu kare etrafında göreceğiz gibi duruyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkürler. Evet, menü hafif ama toplantıdaki masadaki konular oldukça ağır. Çok teşekkürler Beril Özkan.